Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz. Jilet grubuna teşekkür ediyoruz bu güzel müzik için. Sözleri de kendi aramızda yaptık. Çiçek göndermiş sevgili ailem. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. 3 adam çiçek göndermiş. Onlara çok çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Atalay Demirci'ye çok teşekkürler çiçek için. Efendim onlara da söyleyeyim atladığımız bir şey olmasın diye. Özlediniz mi? Vallahi ben de özledim. Biraz ne oldu? Ne oldu? Birisi fazla özlemiş. O tek başına özlemiş. Ayrı bağırdı. Ay ben çok özledim diye. Pamukkale Üniversitesi. Maltepe Üniversitesi. Dumlupınar Üniversitesi. Dumlupınar Üniversitesi. Amasya Üniversitesi. Arel Üniversitesi. Sakarya Üniversitesi. Ufuk Üniversitesi. Bir gün bu program biterse vallahi programı Sakarya Üniversitesi'nin üstüne yapacağım. Vallahi. Çok hakkınız var. Vallahi çok hakkınız var, yemin ediyorum. Okul kurulduğundan beri geliyorsunuz. <laughs> Neymiş arkadaş? Okula gitmediniz, burada devamsızlığınız yok burada ya. Vallahi burada devamsızlığınız yok. Helal olsun ya. Ufuk Üniversitesi. Ufuk Üniversitesi. Hoş geldin. Tek gelmiş. Fatih Üniversitesi. Çanakkale 18 Mart. İstanbul Üniversitesi. İzmir Ekonomi Üniversitesi. Akdeniz Üniversitesi. Balıkesir Üniversitesi. Ve Ulan İstanbul ekibi de bugün bizlerle beraber. Onlara da hoş geldiniz diyelim. Arkadaşlar konuklarımızı davet edeceğim ama Instagram'da da çok çok teşekkür ederim. Benim hesaptan çok güzel şeyler geldi. Genelde sistem vardı. Niye bu kadar geç başladınız diye. Hangisi? Hangi üniversite? Dumlupınar Üniversitesi. Saymadık mı? Saymadıysak bir bildiğimiz var demek ki her şeyi karıştırma. Dumlupınar Üniversitesi bizlerle beraber. 7 Kasım'da başladık. İlk defa bu kadar geç başladık. Yani daha doğrusu bu kadar geç başladığımızı algılayan var mı aranızda? Hayır diyor ya. Evet yani dikkat çekmemiştir. Belki de başlamasak da kimsenin de bir umurunda değildi yani. O da bir ihtimal yani. 7 Kasım'da başladık, geç başladık. Bir piyasa bir otursun istedik. Sahiden öyle. Başlayan bitiyor çünkü. Başlayan iş bitiyor. Biraz korktuk yani bitmeyelim diye. Onun için 7 Kasım'da baktık ki 7 Kasım geldi, sezon açıldı. Programımıza başladık. Hiç mesela cuma günleri ne yaptınız? Yani biz yokken cuma günleri ne yaptınız mesela? Ne yaptın? Bir dakika bakayım bir dakika.
Çünkü Cuma günü Beyaz Show'un olmaması ya enteresan bir şey olması lazım yani. Ne bileyim yani hani Cuma Beyaz Show yok yani. Bir dakika, bir sesli isim neydi?
Aslıhan.
Aslıhan. Soyad?
Araz.
Aras. Evet.
Herkese selam. <laughs>
Herkese de selam. Arada onda evet. Aslıhancığım hangi üniversite?
İstanbul Üniversitesi.
İstanbul Üniversitesi. Cuma günleri bak 4 aydır 5 aydır yokuz. Ne yaptın Cuma günleri?
Üzüldük böyle. <laughs> Yatağa yatıp ağladık.
Üzüldük böyle.
Evet. <laughs>
Evet, evde otururken üzüldünüz.
Evet.
Başka?
Öyle.
Üzüldünüz.
Evet. Depresyona girdik.
Her cuma klasik oturdunuz. Artık saati geldi üzüldün.
Çok üzüldük. O yüzden ilk programa geldik.
İlk programa geldin. Sen ne yaptın hayatım cuma günleri?
Ben de işte onunla birlikte <laughs> üzüldüm.
Beraber üzüldünüz.
Evet.
Hayır, toplu üzülme törenleri Beyaz Show'la ilgili. Sen ne yaptın cuma günleri?
Ben de Aslı'yla üzüldüm.
Üçünüz beraber mi üzüldünüz? Burası böyle gidiyor mu o tarafa doğru? Hani burası oraya doğru aynı ev mi hepsi ya?
Biz sınıf arkadaşıyız, beraberiz ve beraber üzüldük.
Ha, beraber. Sen peki cumartesi günleri ne yaptın mesela? Önümüzdeki cumartesi ne yapacaksın mesela? Yani
Başka yerde üzülürüz.
ne yapacaksın? Ne yaparsınız?
Başka yerde üzülürüz artık ama artık program başladı, bilmiyorum.
Başladı artık üzülmüyoruz diyorsun. Teşekkür ederim.
Artık üzülmüyoruz.
Yani en azından üzüldüğünüzü bilmek bile benim için güzel bir şey. Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.